Herkese beş A'dan merhabalar. Bugün beş A sınıfındaki yiğitlerimiz insansı el modelleri yaptılar. Şimdi bunlara şöyle e, biraz hızlıcana bakacağız. E, tek tek bakacağım şimdi. Şöyle bir gezmiş olalım da bir önce. Ya seninki göbek de atıyor oğlum. Seninki, seninki iyisi.
Hocam dünyanın en iyisi.
Evet, en iyisi. Şimdi şöyle al, aşağı indir, aşağı indir, aşağı.
Tırnaklar var. Hocam burada iskelet sisteminde tırnak tırnaklar hocam böyle hareket ediyor.
Ha. Evet, tek tek bütün parmaklar
Kısa kemikler. Hocam şöyle hareket ediyor. Hepsi.
hepsi güzel. Tek tek veyahut da aynı anda hepsi hareket ediyor. Ya bunu ne nasıl yaptık? Diğerleri de neredeyse aynı.
Hocam pipet, boncuk, hocam <clears throat> ip ve birazcık da silikon hocam.
Pipet. Güzel. Seninki çok esnek olmuş ama. Yani robot gibi olmuş seninki.
Evet hocam, birazcık fazla esniyor.
Vallahi. Evet.
Evet hocam, biraz fazla esniyor.
Mesela bak şimdi şuna, şunu bakalım. Şuna bakalım. Mesela bak bu o kadar esnek değil.
Evet hocam.
Ama bu da gerçekçi olmuş bayağı. Öyle mi Metehan? Yani seninki de sadece biraz düzelmesi zor.
El gibi.
Mesela Mustafa'nınki bak hemen düzeliyor.
Evet hocam, düzeliyor.
Seninki ama orada kalıyor. Yaşlı eli benimki ee, falan <laughs> oluyor seninki.
Hocam benimki hareket ediyor.
Evet bakın bakın en kaliteli el burada görüyorsunuz.
Ebu Bekir.
Elin iyisi burada Ebu Bekir'de.
Hocam
Elde kalite, kalitede lider. <laughs>
tek tek de hareket ediyor.
Hocam Ebu, Ebu Bekir'in birazcık değişik olmuş ama.
Bakın serçe parmak. Ondan sonra serçe, hocam işaret parmağı var.
Değişik ama en iyisi o.
Parmaklarımız beş tane var.
Oo, nasıl oynuyor acaba?
Ya bakın. Bakın Ebu Bekir'inkinde beş parmak var.
Hocam ben dört parmak zannediyordum.
Teşekkür ederim Ebu Bekir'cim. Evet geldik şuraya.
Bu da benim Ebu bu.
Evet dışına kahverengi bir karton. Siyah mı ne bir renk. Evet çalıştır bakalım.
Hocam kaç kalıyor ama şu parmak?
Evet birazcık o serçe parmak.
Hocam mesela niye bunu çekince böyle?
Evet senin de gayet güzel bence. Sadece serçe parmak birazcık eklemi zayıf olmuş. Gayet güzel. Teşekkür ederiz. Evet. Evet Spider-Man eli olan Mustafa'nın eli evet. Ne Mustafa değil, Mustafa geldi. Mirza'nın eli bu. Evet. Spider-Man eli. E, bu parmak ha, oynuyor mu? Şu serçe güzel. Sen de pipet kullandın. Ucunu nasıl yaptın şurayı? En ucu.
E,
Silikon mu? Ne o?
hocam e, şey sıvı yapıştırıcı sürdü babam.
Ha, sıvı yapıştırıcı. Süper.
Düğümleri babam attı.
Baban attı. Güzel olmuş ama. İyi. Bak seninki elden böyle robot eli gibi kontrol edilebiliyor. Güzel. Teşekkür ederiz Mirza. En iyisi seninki Mustafa.
Evet hocam.
Evet.
Hocam benimki de Spiderman eli olabiliyor.
Evet. Bu da Spider-Man eli olabiliyormuş.
E, parmakları kıpırdıyor.
Yani ben Kara Murat eli arıyorum. Yok.
Karım
Malkoçoğlu'nun elini arıyorum. Yok. Evet. Pipet kullanmamışsın. Pipet kullanmadığın için de bak düzgün gitmiyor. Pipet demek ki eklemleri yapıyor bize. Evet, o pipet işte eklem. Tek tek bükülmeyi sağlıyor.
Hocam eli çizmede annem yardım etti çünkü ben çizip kesmede kötüyüm. Hocam el benim değil babamın eli.
Olsun, bir şey olmaz.
Benimki küçük olur diye.
Hepimizin eli birbirine benziyor zaten eklemler yönünden. Evet. En güzel serçe parmak oynuyor. Evet. Güzel. Teşekkür ederiz. Evet. Evet. Çalıştır bakalım. Oo, süper. Baş parmak oynuyor mu? O arkadan. Evet. Şimdi baş parmağı çekili tut. Alttan bir öbür eline. Diğer eline de öbürlerini çektir. Yumruk olsun. Oluyor mu onu gör. Ha, evet. Çok güzel. Süper. Evet. En beğendiklerimden bir tanesi. Evet.
Hocam ipi çekince oynuyor normal.
Evet, seninkinin de Mustafa gibi şey, esnekliği çok güzel. Hemen gidip gelmesi çok güzel. Evet, gayet güzel. Başarılı. Evet.
Hocam böyle.
Tek tek hepsini gösterebilirim diyorsun. Aynı anda çek bakalım, bir de yumruk yapsın. Göremiyoruz yalnız. Heh. Evet, şu yüzük parmağı biraz geride kaldı ama güzel. Güzel. Eline sağlık. Evet.
Hocam benimki baş parmağı sakat biraz.
Evet, baş parmağı biraz sakat dedin.
E, diğerleri çalışıyor sapasağlam.
Heh.
Baş parmağı yapamadım. <laughs> Delikle kaldı.
Baş parmağın ipini alttan geçireceğim böyle.
Evet, şuradan alttan ayrı pet de şuraya lazımdı.
Heh.
Onu yapamadım.
Neyse, hayırlısı olsun Bilal ya, bir şey olmaz.
Hocam hepsini çektiğimde böyle gözüküyor.
Evet, bayağı yumruk oluyor. Eline sağlık. Güzel. Teşekkür ederiz. Evet, pipet koymamışız. O yüzden böyle tek tek uğraşınca eklemler tam olmadan parmak direkt dibinden bükülüyor. Ama bir emek var sonuçta. Teşekkür ederiz. Eline sağlık. Evet. Az aşağı indir. Heh. Evet. Nasıl Hamza?
Hocam e,
Sanki biraz eklemleri tam olmamış gibi değil mi? Hani böyle parmak şöyle şurada bükülmüyor değil mi?
evet hocam onu tam yapamadım.
Orayı biraz daha pipetleri uzun yapsak daha mı iyi olurdu acaba?
Evet hocam.
Belki öyle olabilirdi. Baş parmak nasıl? Ha, oynuyor. Hepsini bir çek bakalım, yumruk olsun. Evet, bayağı oluyor. Güzel. Eline sağlık. Teşekkür ederim. Evet.
Şöyle gösterelim tek tek.
İyi iyi. Güzel. Seninki de güzel. Eline sağlık. Teşekkür ediyorum. Evet.
Hocam burada böyle hareket ediyor.
Pipet bir tane koymuşsun parmaklara.
Ya
O yüzden böyle bak bütün bükülüyor. Mesela bak şimdi şöyle ikisi beraber bak. Şu an ikisini beraber alıyorum. Oynatın ikiniz de beraber parmakları. Önce düzleştirin sonra oynatın. Seninki niye Ömer şey yapmıyor, düzleşmiyor? Ha elin.
hocam düzleşmek için şöyle oluyor.
Ha tamam.
Kolum bu.
Evet şimdi yap, sen de yap Ömer. Yap sen de yap. Bak seninki de fena değil. Ama hani bu bir tık daha bak şey yapıyor böyle daha e, şu parmakların üç bölümde şey yap. Seninki de bak oluyor, fena değil. Ama pipet olması onu daha da güzel eklemlerinin olmasını sağlıyor. İkinizin de eline sağlık. Bence ikisi de güzel. Evet. Çalıştır bakalım bir tek tek veyahut da hepsini beraber. Gayet oynak değil mi? Çok hızlı hareket ediyor yani. Hemen gidiyor. Baş parmağımız çalışıyor mu? O süper. Gayet güzel. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlarımız insansı el modelleri yaptılar. Bunu yapmak için mukavva veyahut da karton kutu, e, misina veyahut da ip, pipet, efendim pipeti yapıştırmak için tutkal veyahut da silikon, e, bir de ucuna düğüm attılar veyahut da boncuk koydular ve böylelikle insansı ellerini yaptılar. Yapan herkesin eline sağlık, teşekkür ediyorum.